Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Doom oynayacağız ve bu ilk bölümde her zaman yaptığımız gibi oyunu sıcağı sıcağına değerlendireceğiz. Doom eminim birçoğunuzun beklediği bir oyundu. Ancak e, yaşı bana yakın olan oyuncuların farklı bir hisle beklediği bir oyun diyebilirim. Çünkü Doom e, çok eski tarihlere dayanan bir oyun. Yani ilk serilerinden bu zamana kadar bayağı şekil değiştirmiş bir oyun aslında arkadaşlar. E, FPS'lerin de atası diyebiliriz. Yani ilk oyunlarından bahsediyorum. E, Doom'da hızlı bir FPS mantığı vardır her zaman için arkadaşlar. Yani günümüzde FPS oyunları biraz da şekil değiştirdi. Yani karakter işte güncelleyeyim, şunu yapayım, bunu yapayım falan filan. Yani biraz böyle rol yapma oyunlarına kayar oldu. Yani FPS'te de bunu çokça gördük. Ancak Doom'da e, silah elimize kapıyoruz abi. Bam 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 bam. Yani çok fazla bir şey düşünmek zorunda değiliz ve ...yaratıkları öldürmeye çalışıyoruz. Biraz da tabii ki korku unsuru da... ...Doom'da bolca mevcut. Bakalım bu en son oyunu nasıl olmuş... ...hep birlikte göreceğiz. Bu arada ben... ...PlayStation 4 sürümünü oynuyorum arkadaşlar. Ve Campaign modundan... E, ...bu ilk bölümde bir giriş yapacağız. Dediğim gibi oyunu sıcağı sıcağına... ...sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Bu arada şunu da hatırlatmakta fayda var. Çok soru alıyorum bununla alakalı. E, Sağolsun konsoloyu.com... ...oyunu bize gönderdi. Hani... Böyle bir ilk izlemini yapalım falan ve ben çok soru alıyorum arkadaşlar sizlerden hani güvenilir mi veya ne bileyim işte oyun takası yapacağım işte konsoloyun.com'a güvenebilir miyim diye bayağı bir soru alıyorum sizden kesinlikle güvenebilirsiniz arkadaşlar kesinlikle ben kefilim çünkü e, Taner abi gerçekten işini en iyi yapan insanlardan biri ve çok kolay bir şekilde de yani PlayStation 4 oyunlarınızı takas edebilirsiniz. Şimdi hemen şöyle bir bakalım. Campaign modundan olaya gireceğim. Ben sizlere sunmadan önce biraz oynamıştım ancak bu bölümde olaya sıfırdan başlamak istiyorum. Evet, ölmek için çok gencim abi. Evet, canımı yakma falan filan. Evet, zorluk seviyesi abi. <laughs> evet, bunu Wolfenstein'da da görmüştük değil mi? Böyle bebek falan vardı böyle emzik falan. Hani kolayda oynadığımız zaman. Ancak biz normalde oynayacağız arkadaşlar ve Mars evet the red planet. Arkadaşlar Doom 3 çıktığında gerçekten sistemleri kasıp kavuran bir grafik yapısıyla çıkmıştı. Hatta e, çok fazla oynama şansım olmamıştı yani ilk çıktığı dönemlerde. E, ancak Doom 4'ü bakalım abi oynayacağız. Gerçi Doom 4 takısı yok. Direkt Doom olarak çıktı ama yani Doom 3'ten sonra direkt biz Doom 4 olarak olaya gireceğiz taklitçiler. Hadi bakalım şimdi. Hayırdır? Evet. Evet abi yine garip şekiller falan. Hop! Ba! Yalnız size bir şey söyleyeyim mi abi? grafikler ve sakıyor akıyor. Hoppa taklaya geleceksin. Kafa gitti. Güzel. Şimdi. Hoppa bir dakika dur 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 dur. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Şşt alev. şekil yapma bana. Şekil yapma. Evet güzel. Arkadaşlar direkt olaya girdik. Silah da şekilmiş. Güzel. Yalnız e, optimizesi muhteşem olmuş. Aynı zamanda grafikler çok güzel görünüyor. Hemen şöyle bir olaya gireceğim taktikçiler. Opniş. Abi. Geçmişi mi görüyoruz ya? Ne iş oğlum? Hologram, hologram şey <Sessizlik> Abi. Oo, şekiliz. En son Doom 3'te UAC şirketi vardı anladığım kadarıyla. Yani Mars'ta kurulan bir şirket. Ondan sonra böyle bir bilimsel araştırmalar falan yapıyorlar. Ondan sonra millet abi böyle zombiye, yaratığa falan dönüşüyor hatta. Çok şekil olaylara giriyorduk. Bakalım Doom 4'te ne olacak hep birlikte göreceğiz. Yine tabii ki UA Corporation iş başında abi. Dediğim gibi böyle eski FPS'lerde arkadaşlar işte karakteri geliştireyim, şunu yapayım, bunu yapayım olayı yoktu. Direkt böyle silah alıyorduk abi. Yani. Bam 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 sıkıyorduk. Bakalım ne olacak. Gerçi <laughs> Doom'da biraz o olayı yapmışlar. Hani karakter geliştirme, silah geliştirme falan var. Anladığım kadarıyla. Ben Dr. Samuel Hayden. I think we can work together and resolve this problem in a way that benefits us both. Abi çok sinirliyiz bakıyorum. İlerleyelim mi? Hemen şöyle bir bakacağım arkadaşlar. Hmm, Auto map. Evet buradan haritamızı falan görüyoruz. Evet silah upgrade olayı var. Güzel. Kıyafetimizi upgrade edebiliyoruz. Ve aynı zamanda farklı silahlara da erişebiliyoruz. Güzel abi. Tamam. Arkadaşlar. Yalnız karakterin... Hoppa. Ne iş? Şimdi. Hmm. Evet, şu şekilde oluyor girebiliyormuşuz. Gayet de güzel. Abi tek atış yapacağım. Evet güzel. Arkadaşlar karakter baya bir hızlı gidiyor. Yani eski FPS'lerde olduğu gibi. Eee bu oyunda da hızlı bir FPS oynanışı sunulmuş gibi görünüyor abi. Yalnız grafikler akıyor arkadaşlar. Optimize manyak. Evet. Hop. Niş. Selamun Aleyküm. Hayırlı işler. Hoppa. Taklaya gireceksin. Evet. Niş oğlum siz ne yapıyorsunuz lan burada? Aa babanız kim lan sizin? sizler abi yapıştır güzel güzel hoppa güzel evet abi yapıştır şimdi şuradan ah iğrenç sizler durun bakayım oğlum be evet, bu arada şöyle zıplayabiliyoruz hoppa takliye gidiyor ooo kaç parçaya ayrıldı ya oğlum süper ya bu hızlı hep özlemişim ben ya Evet eski oyuncular çok iyi bilirler. Bu hızlı FPS mantığı var ya. Harika bir şeydi ya. Hoppa takliye gireceksin. Takliye gireceksin. Takliye gireceksin. Evet şşt alep. şekil yapma bak. Oğlum çekliği var ya düz havada avlarla. ona göre. Evet şuradan enerjimizi falan kapalım abi. Tamam şşt bir şekil yapma der. Der. Oğlum gel buraya tak diye gideceksin terbiyesiz Oğlum parçalarınızı ayıracağım hepinizi Hoppa oldun mu buraya <laughs> Oğlum harbiden özlemişim ya Hop tak diye gideceksin Evet şimdi Oğlum oradan şekil yapma bak Bunu şekil yapma oradan Of be direkt havada indirdik abi benim Şimdi şuradan zıplayalım abi Buradan da şöyle zıplayalım Sen burada ne arıyorsun kardeş Abi hepsini indirmemiz lazım Güzel. bu iyiydi. de hoppa hoppa i̇şte, gel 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 yapma kafayı uçururum öyle bam arkadaşlar grafikler muhteşem görünüyor ya harbiden süper olmuş bu Doom için muhtemelen grafik motorunu geliştirmişler ki bu da iyi bir şekilde etki etmiş abi evet ne diyor abi destroy the gore nest. hop bir dakika, nereden gideceğiz? Evet, kapı açıldı arkadaşlar. İçeri doğru ilerliyoruz. Oğlum, ya, işte, içeride yaratık maratık var mı Selamünaleyküm hayırlı işler. <laughs> Yalnız biz böyle geçmişten... Yani burada olmuş olan olaylardan esintiler mi görüyoruz? Takviye gelmiş abi. Bethesda. Bizim eleman da yalnız tam psikopat ya. Evet ve DUM süper. Oh niş? Hayırdır abi? Abi yalnız atmosfer muhteşem olmuş. Bu arada arkadaşlar bu oyun biraz da e, şöyle söyleyebilirim online tabanlı bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Yani multiplayer olayı da bayağı zevkli. Eğer isterseniz bir bölümde multiplayer çekebilirim. Şu an biz hikaye modunu oynuyoruz gerçi ama ee, çok fazla böyle geniş çaplı bir hikayesi olduğunu da düşünmüyorum. Direkt olaya başladık ama bilinmez tabii ki oynadıkça göreceğiz. Hoppa! Selamün aleyküm. <laughs> süper ya! Süper! Süper! Harika! Evet, şöyle bir ilerleyelim. Yapıştır. <laughs> Oğlum bu yaratıkları patlatmak çok iyi be. Hop. Ba dur lan dur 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 terbiyesiz terbiyesiz. yapıştır. Abi şurada armor var kaparım onu. Oğlum öyle yukarıdan sıkma bak. Terbiyesizlik yapma. Oldun mu boruyu? Evet durum oynamayı özlemişim ya. Oğlum yapıştır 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 yapıştır. Tak diye Oldun Aldın mı boruya? Nerede abi? Diğer elemanlar nerede? Hoppa hoppa. Güzel. Aparkat çalışırız abi. Sıkıntı yok. Hop lan. Şşt Oldun mu Aldın mı boruyu <laughs> Arkadaşlar çok iyi değil mi? Bam. Bam. Çok iyi. Oğlum neredesiniz? Yalnız fark ettiniz mi? Gamepad'den oynamama rağmen bayağı böyle hani ya hızlı FPS diyoruz ya abi. O olay işte. Neredesin şimdi takleyici? Hop. Hoppa. Takleyici. Takleyici. Oğlum neredesiniz? Şşt, oğlum uzaktan sıkma. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Evet nereden ilerliyoruz arkadaşlar? Hemen şöyle bir bakalım. Hop. Hop. Neredesin oğlum sen? Dur bakayım be. Dur bakayım be. Dur bakayım, be. Dur bakayım, be. Dur bakayım be. Oğlum bir rahat dur ya. Adam oğlum. Hepinizi ha. <laughs> oğlum çok iyi be. Şimdi bizim yukarıdan falan ilerlememiz lazım galiba. Şimdi şuradan bakacağım abi. Okey okey tamam. Şimdi. Ee, şurası neymiş? Aynen database falan filan. Şimdi biz bu silahları yapabiliyoruz? Geliştirebiliyoruz anladığım kadarıyla. Şimdi hmm, ne diyor abi? Quick recovery. Hmm. hızlı yenilenmesi falan filan. Lightweight. Charge. Ha, charge yapalım. Çünkü e, şeye bastığımız zaman, L2'ye bastığımız zaman arkadaşlar özellikle şu silahta bakın bir bar doluyor. Şu an daha hızlı doluyor. Yani Şimdi bunu bekletip o bar doğulunda bam diye bir koyduğumuzda arkadaşlar ne oluyor? Tek atış. Tek atış bam şekli yapıyoruz. Ne diyor abi? Blue kart. Aynen. Mavi bir kart lazım oraya geçiş yapmamız için. Silah geliştirmesi var. Bu güzel olmuş. Yani çok fazla ayarında arkadaşlar. Çünkü hızlı bir FPS olduğu için bu. Öyle yani bir ton şeylerle kafanızı ağrıtmıyor. Direkt girip oynuyorsunuz ondan sonra yaratık kesiyorsunuz abi. Şimdi benim buradan bu elemandan bir şeyler almam lazım. Evet. Kartı bulduk. Yalnız yani PlayStation 4'ten oynamama rağmen grafikler fena. Onu söyleyeyim. Evet devam et. Bergezi oğlum. Bergezi. Tamam mıyız? Güzel. O ne iş? El bombası mı? Güzel. Şöyle mi sallıyoruz kardeş? Güzelmiş. Abi. Şimdi sana ben bir tek atış yaparım. Takliye gelirsin orada. Güzel. Şimdi nereye doğru ilerliyoruz abi? Anında indireceğim ipinizi. Evet. Takliye geleceksin. Yapışlar. Yalnız atmosfer muhteşem arkadaşlar. Yani bunu tekrar söylemek istiyorum. Harika görünüyor. <laughs> Hoppa. Niş. Evet, güzel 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 yapmışlar. Tamam, harikayız. Güzel. Şimdi buraya bir ara bir şeyler yapacağız abi. Ne diyor? Downloading. Tamam, okey. Ben şöyle pompişle devam etsem mi diyorum ya? Çok iyi değil mi arkadaşlar? İnşallah. Eleman çok pis taklaya gelmiş. Evet. Bu arada zırh geliştirmesi mi yapıyoruz? Harika. Şimdi. Hmm, hazard Protection. Okey. Ver abi bunu. Şimdi. Evet, bunu aldık. Available 2. Yok. Sonra alacağız onu. Hmm, tamam. Okey. Hoppa. Taktiğe gireceksin. Işte. Tak diye gireceksin. Abi şşt, Şekil yapmayın. Şekil yapma. Şekil yapma bana. Şekil yapma. Hoppa. İşte bu. Aparkat. Gel lan buraya terbiyesin. Nereye kaçıyorsun? Ha? Dur bakayım. Dur dur, dur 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 Oğlum el bombası atma bak. Bana el bombası atma. Adam olun. Hepiniz dur bakayım. Burada ne yapacağız abi? Burada bir şey yok galiba. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Hoppa. <laughs> Oğlum çok iyi be. Arkadaşlar stres atmaya bir Ya ben beğendiğimi söyleyebilirim ya. Hani çok fazla hikayesine odaklanmazsınız. Ya böyle ağam şağam bir hikaye istiyorsanız tabii ki onu size sunmayabilir. Onu da söylemek istiyorum. Tamam biz buradan gelmedik Tamam. Bir dakika. Tamam biz buradan geldik. Her yer birbirine benziyor ya. Hmm, evet checkpoint. Okey. Süper. Şimdi. Şöyle ilerlesek bakalım. Burası ne abi? burası bir şey değil. Buradan şeylerimiz alalım. Hoppa. Ne iş eleman çok pis taklaya geldi. Olamış. Şekil yapmayın bak. Evet çok iyi. Hmm, şurada bir kapı mı gördüm sanki? Hop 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 İşte bu işte bu işte bu işte bu işte bu. Abi ben şu yukarıda bir tane kapı gördüm ya. Oraya doğru ilerlemek istiyorum. Yalnız oraya nasıl çıkacağım bilmiyorum. şey işte. Evet yapıştırdık güzel. Şuradan yukarı çıksak. Yeşil kapıdan mı geçeceğiz? Aynen oradan geçmemiz lazım. Şöyle şuraya doğru zıplarsak, buradan da buraya zıplarsak yalnız aşağısı taklı gibi görünüyor. Evet geçmeyi başardık. Gayet güzel. Selam aleyküm Hayırlı işler. Hop bir dakika bir şey gördüm ana. Bu ne oğlum? Hmm. Evet arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Silahımızı mı geliştireceğiz? Tamam, okey. <laughs> Güzel. Pompişi geliştirdik arkadaşlar. Harika. Şimdi ne yapabiliyoruz bununla? Hoppa. O 3 tane aynı anda atıyor. Çok iyi. Evet, işte bu. İşte bu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ver Vergize. Öyle bir şekil yapma. Aynen yapıştır. Abi ver gözü, ver gözü, ver gözü. Haleb, Haleb bak pis pençelerini çek üzerinden, pis pençelerini çek. Dur. Yapıştır, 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 yapıştır harika. Abi yalnız. Mermimiz bitti. Ne yapacağız bilmiyorum. Haleb şekil yapma, şekil yapma, şekil yapma. Dur. Al boruyu, al boruyu güzel. Evet ilerliyoruz. Abi yalnız ben diğer silahı daha çok sevdim ya. Of! Ne iş? Ne oluyor lan? Abi elemanlar bizi çok fena yedi ya. Benim işte yeni oyunlara alıştığım için arkadaşlar. Şu enerji mantığı hani durduğun zaman kendisi yenileniyor ya. Ee, o olayı ben bazen unutabiliyorum. Bu oyunda arkadaşlar enerji bulup almanız lazım. Yani yerlerde enerji barları var. Onları alıp enerjinizi yükseltmeniz lazım. Ben tabii ki sol alttaki enerjiye her zaman olduğu gibi çok fazla göz atamadım arkadaşlar. Neyse tamam. Aynı yerden başlıyoruz. Şuradan şöyle çıkalım. Şunları bir kapalım arkadaşlar. Bu arada 64 canım kaldı. Hop. Aynen güzel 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 güzel. Hoppa takliye geldi. Headshot güzel. Şşt öyle bir şekil yapma bak bana. Oğlum sen oradan kimi yapıyorsun lan? Ha? Oğlum adamın gırtlağını sökerim ben. Terbiyesiz. Yapıştır. Ba Çok iyi. Çok iyi. Süper ilerliyoruz takliciler. Hop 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 hop. İşte bu. İşte bu. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Terbiyesiz, terbiyesiz. Terbiyesiz, gel buraya. Bam, güzel. O kolu alırım. O kolu alırım, adamı hasta etmeyin. Oha, 39 canım kaldı, dur. Şuradan kap abi, evet 44. Abi enerjileri kapmam lazım. Enerjileri kapmam lazım. Abi. Bam, güzel. Yalnız buradan uzamam gerekiyor arkadaşlar. Evet şuradan enerjileri kapalım. Çok güzel, harikayız. Bu arada yaratıkların üzerinden de görmüş olduğunuz gibi sağlık varlığı çıkıyor. Bunları kapmamız lazım. onu çekin şuradan. Çekin şuradan. Terbiyesizler sizler. Evet, evet. Bak güzel. Yapıştır, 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 yapıştır. Alıp takliye gireceksin. Takliye gideceksin. Oo abi çok fena patlattılar bizi. Çok fena yediler arkadaşlar geldik görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Doom e, halen böyle bu hızlı FPS mantığını bence korumaya çalışmış. E, aynı zamanda da tabii ki biraz da bu güncel yani güncel zamanımıza uygun bir şekilde e, harmanlanmış. Bence oynanabilecek bir oyun. Özellikle multiplayer'ine hiç girmedim. Yani bu oyun aslında multiplayer tabanlı bir oyun olmuş gibi de duruyor. Yani izlediğim videolara e, göre bunu konuşabilirim. Ancak multiplayerini hiç oynamadım da arkadaşlar. Eğer isterseniz yorumlarda belirtin. Bir sonraki bölümde bir multi şekline giriş yapabiliriz. O da gayet güzel olur. E, evet arkadaşlar ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.